Three, two, one.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeniden hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir P U B G bölümünde tekrar beraberiz. E, videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Abone olmadan izleyen arkadaşlarım da abone olurlarsa kanalın büyümesine hem de bana destek vermiş olurlar. Her gün sizler için burada bir video paylaşmaya çalışıyorum. İlk defa seyreden arkadaşlarım için yeni bir oyuncuyum, acemi sayılırım. Ama elimden geldiği kadar eğlendiğimiz, keyif aldığımız, yani hoşumuza giden videoları burada paylaşıyorum. Yani keyif aldığım videoları paylaşmaya özen gösteriyorum. Umarım sizler de izleyince keyif alırsınız. Hemen Vikendi'de Station'dayım. Bir ses dışarıdan içeri bir ses geldi ama hayırdır? Tam anlayamadım. Ver. Yani lootumuzu yapacağız. Önceki maçları izleyen arkadaşlarım biliyorlar. Hemen, eee, aksiyona doğru gideceğiz. Her sese gitmeye çalışıyorum eğlenelim diye. O, bu iyi oldu. Şimdi burada bir aksiyon var. Buna müdahale edebilir miyiz? O sağda adam. İki gördüm bu arada. Tam anlayamadı adam. Arkası dönük kaldı bana ama. M K on iki de enteresan bir silah. Seveni çok seviyor, sevmeyeni hiç sevmiyor bu arada. Bu soldaki adamı da görebilir miyim bir diye düşündüm ama bir o tarafa doğru gideceğim. Görebilirsek çok iyi olur. Yakın. Hadi. Oo. Güzel oldu. Güzel oldu. Tamam, şu arkamızda da bir ses var. Arkamızda da ses var ama gördüm. Bir tane vurdum.
Tamam, çok güzel. Yani buradan sanki istasyondan dört kille çıkmış gibi olduk. Enteresan da bir yerimiz var. Tamam, şu arabayı alacağım, hareket edeceğim. Yani sesler var ama şimdi burada da bir ses vardı yakın. Gördüm. Hareket. Çok hareketli. Hadi. Yakındı. Hadi. Hadi. Beni, beni görmedi muhtemelen. Nerede olduğumu. Susturucuyu seviyorum ya. Yani bu özellikle D M R'larda susturucu bayağı işe yarıyor. Burada sesler var. Oo, bu çok iyi oldu bu arada. Tamam. Şimdi o adama döneceğiz çünkü Groza var. Almayacağım ya Groza'yı. Almayacağım. Oo, yerim iyi. Yerim fena değil. Şimdi şu M K on dörtlü bir arkadaş var. Onda da susturucu var. Şuralarda bir önümde bir yerde olduğunu, bir saniye. Bu ne? Bir ses duydum sanki. Son anda, son anda bu, bu M K on dörtlü olabilir. Bu M K on dörtlü adam olabilir. Hemen şu canımı basacağım. Hemen lootuna bakacağım onun. Yalnız son anda gördüm. O da son anda beni gördü. Bu da tamam. Burada. Şunları da alayım. Tamamız gibi. Şu an şu an lootum baya baya iyi durumdayız şu anda. Tamam. Böyle bir çevre kontrolü. Burada bir şeyler yaşanmış ama bir tedirgin olmadım değil. Gördüm bu arada adamı.
Burada biri daha var sanki. Yalnız ben adamı gördüm zannettim ama adam ağaçtaymış. Ben başka bir şehre. Önümde. Önümde bakacağım hemen. Hadi. Yok. Şuralardan bir yerden altı kişi kaldık çünkü. O gördüm. Bir tane. Beni anladı mı? Anladı tabii. Anladı tabii. Şurayı bir deneyeyim. Tamam. Şuradan camdan bakacağım bir görebilirsek. Tabii burada da kimse yoksa. Gördüm bu arada adamı koşuyor. Bak. Abi ne kadar çok drop çözen adam oldu. Bu. Hadi. Abi kaç tane yiyeceksin M K on dörtten? İşte bu üç kask üç yeleğin faktörü. Yani bu üç kask üç yelek çok önemli. Çok önemli. Yani normalde o adamda iki kask iki yelek olsa birini bitirdi. Bak bu da bu da bayağı agresif bir oyuncu. Bu adamda iki kask olsa iki yelek olsa gitmişti normal şartlarda. Hadi. İyice bir gösterirsen. Yok, göstermeyecek, aşağı ineceğim. <clears throat> üç kişiyiz. Şuradan bir böyle orada mı? Yok. Yer değiştirmiş. Hadi. Oo, oo, çok güzel. Çok güzel. Headshot. Çok güzel aldık. bire bir. bire bir kaldık. Oo, nereden sıktı? Gör. Hayır, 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 hayır. Yukarıdan sıktı gibi geldi ama adamın o adamı vurduğumuz yerden sıkmış gibi geldi. Göremedim. Gördüm. Ama o beni göremedi. Çok güzel. Çok güzel galibiyet almak çok güzel gerçekten. Yani amacımız, hedefimiz o olmasa bile bir de böyle gerilimli, iyi oyunculara karşı güzel bir maç kazanınca gerçekten keyfim yerine geliyor. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir dostlar. Sonraki maçta görüşmek üzere. Selamlar.